Bir kere şunu gördü iktidar. Ne olursa olsun bir seçime giderse Ekrem İmamoğlu bu işi kazanacak. Ne olursa olsun. Bunun üzerine Ekrem İmamoğlu içeri atıldı.
Evet.
Belediyeler çok büyük bir şey yapıyor. Belediyeler içeri atıldı, susturuldu. Peki devam edelim, başka bir şey yapalım. İşte inanılmaz hukuksuzluklar başladı. Baskı şuna. Sonra bir anda Kemal Kılıçdaroğlu tekrar devreye sokuldu.
Evet.
Ben partimi korumak isterim, ben isterim. Ve dikkat et, ettiği laf da şu dedi. Merak etmeyin dedi, anayasa konuşmalarına da katılırım ben dedi.
Ve şey de var sanırım, Devlet Bahçeli'yi arayıp süreci olan memnuniyetini de dile getirdiği de söyleniyor.
İşte bu şu demek yani. CHP, sen de geleceksin çünkü CHP gelmeden bu süreç yapılamaz. İki, Recep Tayyip Erdoğan siyasetçi olarak zeki bir siyasetçi, bilen bir siyasetçi, kesinlikle kendisi almaz. Nasıl zamanında neydi o, Akdoğan mıydı? Yalçın Akdoğan'ın üstüne attı, birkaç kişinin üstüne attı.
Evet, evet.
Onları devre dışı bırakıp tamam dedi, kurtardım dedi. Nasıl zamanında Fethullah Gülen'in üstüne attıkları şeyleri sonra aa ben tanımıyorum onları, aa hakimleri savcıları hiç bilmiyordum dedi. Şimdi de Bahçeli'ye ilk başta hatta hiç yokmuş gibi gözüktü. Baktı ki medyayı falan ayarlamış. Medya gayet güzel konuşuyor. O zaman bir şeyi bildi. CHP'yi içeri sokmazsak yarın öbürsü gün bana ne, sorumlusu bunlar, ben bilmiyordum bunu diyecek bir şey lazım.
Evet.
O yüzden CHP içeri girmezse bu oyunu yapamazlar.
Çünkü Cumhuriyeti ancak Kur'an'a yıktırabilirler.
Aynen yıktırar. En azından o görüntüyü kendi seçmenine verip %30 olsun 30 olsun.
Ki hocam burada
Onu korumak.